Yo, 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 yo. Cracker Özgür çıtlatır obez mami. Engelli Tugay'ın amına koyayım harbi. Halam yapıp spora gitmek ister aptal mı? Ama kilosunu kaldıramaz, alır götüne wasabi. Berke ister beleşe yaşamak. Tarık onun amına koyar, katamaz. Tugay kardeşime yakıt atamaz. Berke akaradır asala. Engelli maaşı kesilince ağlar Tugay. Evde o sıfır çekmekten başka ne işe yarar? Megabond'dan kal, biraz nefes al. Ananın amına koyayım aptal Tugay. Tişört katlamaya devam eder yönetici Özgür. Götünü siktir gide götür. Uzaya makine olacağım der durur. Bir yarram olmaz bundan kudur Özgür.
Obez mami aldı eline pizzayı, yedi bitirdi dünyayı. Askerde çürüktür onun adı, göbeğinden s*kini göremeyen ayı. Obez mami aldı eline pizza, yedi bitirdi dünyayı. Askerde çürüktür onun adı, göbeğinden s*kini göremeyen ayı.